Pandemi döneminde biz iş yapamadık.
Yani bir ise iki buçuk oldu veresiyelerimiz.
Küçük bakkallar, böyle bizim gibi esnaflar hep neredeyse kapatıyorlar.
Bizim destek sunduğumuz vatandaşımıza e, vereceğimiz kartın bakkalda da nasıl faydalı olur ona bir bakmamız lazım hızlıca.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden mahalle bakkallarına önemli bir destek geldi. Kapısında Halk Bakkal yazan işletmelerde artık İstanbul Kart'la alışveriş yapılabiliyor.
Bize ek bir gelir sağlıyor yani.
Büyükşehir'in küçük esnafın yanında olduğunu, desteklediğini görüyoruz yani bunu.
En azından bizim gibi esnafları bankaların şeyinden, yani güdümünden kurtaracak diye düşünüyorum.
Pandemi döneminde e, veresiye alışveriş yapan e, hanelerin yüzde otuz iki oranında arttığı, veresiye defterlerinin de yüzde elli beş oranında daha da yükseldiği fotoğrafı karşımıza çıktı. Bu veresiye defterleri aslında çok temel ekmek, yumurta, yoğurt, pirinç, bakliyat gibi çok temel gıda ürünleriyle doluydu.
Ben bu uygulamayı ilk burada gördüm Halk Bakkalı olarak. Hem bakkal esnafını kazandırıp hem de ihtiyaç sahiplerine yardım ettirmiş oluyor.
Gelin Halk Bakkal'a dahil olun, e, birlikte dayanışmaya, birlikte e, başarmaya devam edelim.
on altı milyon için çalışıyoruz.